Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün God of War Chains of Olympus'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Save'imizi aldığımız yerden. Şu F P S ayar... Cehennemde falan mıyım ben? Oğlum lan dur, şuraya gideceğim. Bak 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 sandık. Ananı avradını bu ne? Abi yemin ediyorum beni buraya zorla gönderdiler. Gitsem ulan oraya üç beş canavar keseyim. İlk önce şu yerler otuz mu? At. Şimdi dakika, hepsini işaretleyemem. Telefon kafayı yer amına koyayım. Ya ver altmışa baksın keyfine amına kodumun çocuğu ya. Ha bak. Bu ipneleri niye alamadın acaba? Aa dur, bu zıplamaydı değil mi? Dur bir dakika, bu kareydi. Oğlum yarra yiyeceğim ya, yarra yiyeceğim, yarra yiyeceğim ya. Ananı sikim öldüm, ananı sikim öldüm. Can ver orospu evladı, can ver. Ananı sikim olmadı. Ha orospu evladı seni. Aptal orospu evladı seni. Niye bu kadar sesli küfür ediyorum ben ya? Aha can. <laughs> Alt yazı nerede? Domuz karı.
Aşağı dünyada. Cehennemdeyiz şu anda. Mükemmel. Abi bende can yok. Lan kaç. Aha. Lan bunları da yakalayamıyoruz daha harbiden bunları da yakalayamıyoruz. Hadi kolay gelsin. Vallahi da sıçtık. Kim demiş lan bunları yakalayamıyoruz diye. Hepsinin içinden, hepsinin ırzına geçerim. F P S'e bak on. Olsun. Kamikaze attı pezevenk. Orospu evladı dursana be. Ananı sikeyim. Bu ne? Ayda. Ha, düzeldi. Ha buna basınca lan ben hafif buna basıyormuşum. Ay kafamı sikeyim benim ya. İnleme lan. Can ver lan. Önemsiz canlı. Cehenneme düşmüş bir de. Kim bilir ne günahları var domuz evladının. Aa video bitti. Çok mutluyum. Bitmedi. Şimdi mi atılır lan o? Zıpla. Dodge. Dodge Master. Dodge Master. Şöyle. La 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 la. Al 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 al. Al böyle yarram. Hop. Hop. Bak orada F P S yüzünden gidiyorduk az kalsın. Sikerim böyle işi ha. F P S yüzünden gidiyorduk ha. F P S kendine gel lan. Niye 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 yirmiye düşüyorsun? Sorunun ne senin? Ucube evladı seni. Yol böyle kırılsa efsane olurdu var ya. Komik olurdu bir de. Yes. Yes.
Video bitti. Bay bay.